Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skyblock bölüm iki, yanımda Mustafa var. Ve aşağı düştü.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yine Skyblock ikinci bölüm yani aşağıdan düş aşağı düştü.
Çok güzel bir şey.
Vurmak artık ben istemiyorum vurmayı. Bana artık vurma kanka. Lütfen kankacığım vurma.
F
Allah rızası için. Allah rızası için vurma.
Kanka F beşte bile seni düşürebilirim.
Allah rızasını kaybedersin, bana ne?
Kanka F beşte düşürdüm seni. Bir şey denedim de. Kanka anne bağırmıyorum ki.
Ağrımıyor mu?
Ben yarın okula gideceğim ben.
Gideceksin.
Evet, yarın bizim finalimiz var. Gitmesem olmaz. Çok yanlış bir şey yaptım ben az önce. Üç tane balta craftladım. Gel lan buraya.
Kanka artık bir daha vurursan beyninden artık günah gitti ya.
<laughs> Oh no. Ama sen ne söyledin? Bana ne?
Slash ban Yusuf.
Yap da dünyayı kaç bucak gör kanka. Yapmayacak biliyorum.
Hiç ban Yusuf.
Yaparsan kanka dünya kaç bucak görsün, yapmayacağım biliyorum.
O zaman yapma.
Bana.
Üh bana.
<laughs> Bana. Morning. Arkadaşlar küçük bir fight yani, ne olabilir ki, kime ne zarar gelebilir ki yani.
Zarar gelebilir ki ah bu zarar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar fight videolarında eğleniyor musunuz? Lütfen yazmayı unutmayın. Ben biz çok eğleniyoruz açıkçası arkadaşlar.
Ben eğlenmiyorum kanka. Ama cici kuş olman lazım.
<laughs> T P yapıyor bir de. Lan baltam gitmiş. Baltam gitmiş, baltam gitmiş, baltam gitmiş, baltam. Baltam gitmiş. Ya baltam gitmiş ama ya.
Musti üç üç otuz dört dünyadan aşağı düşmüş bulunmakta. Yusuf otuz bir.
Konuşturmadım bile çocuğu ya. Hala. Oo! Ay vallahi refleksten vurdum abi. <laughs>
Ya tamam kanka, ben sana bir şey yapmıyorum, tamam mı?
Bana ne?
Kendi şeyime bakacağım.
Ama ben kendi şeyime bakmayacağım. Onu ne yapacağız? Aha.
Bakacaksın.
Bak.
Bakacaksın. Böyle şey istiyorsan yok kanka, böyle bir
Dünya yok.
ulaş. Hiç Yusuf.
Yapamazsın.
Üh yapamam.
Ya burnumu kaşıyordum ya.
Üh yapamam. Üh yapamam. Üh.
Ne oldu sana? Ne oldu?
Kanka bu videoyu bugün atak.
Ya, yok.
Birinci bölümü.
Olabilir ama olmayabilir. Daha editleyeceğim ben. Ne oldu sana?
Kanka gelişmeye yönelik değil mi lan bu?
Ne oldu böyle?
Ya iki saattir beni öldürüyorsun, yeter artık, yeni farkına vardım ya.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana?
Tam yirmi sekiz dakikadır beni gebertiyorsun.
<laughs>
Yeter ya. Bu oğlum gelişmeye şey mi oynuyoruz biz?
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana?
Adam fight'e çıktı be.
Diyor. Kimmiş o? Ben değil mi? Teşekkürler övgü için.
Ne
What the hell? Ben gidiyorum abi. Yok ben gidiyorum.
oldu sana böyle? Ne oldu sana? Ne oldu? Lan? Arkadaşlar bak bak bana ne? <laughs> Vuramadım, hayır.
Ok, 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 ok. Tırman yukarı çık.
Ama ne?
Kova!
Ne ne ne? Kova! Fight'ların çok iyi anları.
Kova! Rocket'ti kova. Neyse demir zamanındayız. Boş ver.
Ee, kanka bir daha fight atmıyoruz.
<laughs> İyi fikir.
Yoksa böyle kazalar olmaya devam edecek ve artık elmasa kadar kaybederiz. Bunu haberin olsun. <gasps> Alt F dört çektim
Gerizekalı neyse ben sen.
yine mal gibi.
<laughs> Neyse ben sen gelene kadar kasılayım bari. Abi şu topraklarda ne zaman ilerleyecek ben merak ediyorum. Bir de bu koca götlü inek yüzünden arkadaşlar bilmiyorum biliyor musunuz ama biz çoğu şeyimizi kaybettik.
Kime diyorsun?
Bu kanka normal inek yüzünden. Sen değilsin yani, alınma tamam mı canım arkadaşım benim. Hmm. Kanka ben şuraya çoğu eşyayı atıyorum, bunları kullanırız zaten. Burada eşya steklemenin bir önemi yok. <clears throat> Seni alayım, seni alayım. Bir de şuradan güzelinden bir şey. Lan bir yürü git be. Uğraşamam. Aa, ben niye ağaç dikmiyorsam? Bir tane lazım. Bir tane. Bir tane lazım. Bir tane. Ya ben beceriksizleşmeye başladım. Burayı kullanmıyorken bir tane ağaç dikeyim bari. Ne oldu sana, ne oldu? Bu arada arkadaşlar tek başıma e, videolar gelsin mi veya G-, G T A gelsin mi?
Arkadaşlar bakın sürümün bir on altı nokta dört olmasına inanmıyorsanız alın arkadaşlar. bir on altı nokta dörtte oynuyoruz. Yine hatırlatma yapayım. Biz bir on altı nokta dörtte oynuyoruz arkadaşlar. Yani bir yirmi değil arkadaşlar. bir on altıda oynuyoruz. O yüzden karıştırmayalım bir yirmi ile. Çünkü bir yirmi ile taşlar falan e, şey maden olarak geldi. Oo çok kasıyor. Kanka sakın vurma, şu anda kaç F P S alıyorum, aldığım bir F P S alıyorum.
Tamam dur. Dur.
Vurma, bir F P S alıyorum diyorum iki saattir, şimdi düzeldi. Şimdi düzelmedi hala.
Kanka dur vurayım düzelir. Düzeldi bak. Vurma.
Düzelmedi kanka.
Dur.
Düzelmedi.
Enayisin. Abi bu andezitler bizim hiçbir işimize yaramıyor ve oyun inatla bu çakılları falan çıkarıyor. Bir dur ya, içime girme, blok kazamıyorum ya. Ya dur ya, blok kazamıyorum.
Oha çok kasıyor.
Oha, o nasıl bir ses lan?
Tamam, bug'a girmemiş, test ettim sadece.
Bekle.
Yine demir aldı, delireceğim.
Sen kaz.
Ha ben almışım, tamam.
Kanka inek attı aşağıya. <laughs>
Ya şaka. Arkadaşlar bir tane arkadaşımdan mesaj geldi de ona bakıyorum.
Bak yapma yap.
<laughs> Seni aşağı düşürmemiş.
Kanka yeter artık ya.
Aa, Creeper!
Yemin ederim yeter artık. Gına gel.
Creeper var, Creeper var. Lütfen git. Allah'ın cezası. Bir de şişiyor şişiyor duruyor sonra patlıyor ya. Geri zekalı bu.
Patladı mı?
Evet. Ama kötü bir yerde patlamadı.
Hayır. Allah'tan.
Ama topraklarımızın çoğunu yok etti. Kanka çok
Evet ben şimdi şuraya kendime de sandık yapacağım arkadaşlar. Yusuf ve benim sandığım. Allah. Şuraya bir tane daha. Buraya yazacağım. Ee, Benim şu şeyleri koyayım ya şuraya. Şu gereksizleri koyuyorum abi direkt. Şunu alayım. Ardından şunu da alayım. Lazım. Şu...
Tamam.
Hayır ya bir tane daha lazımmış. Bak yapma yapma. Crafting de yapma işte ya. Bak iki saattir atma.
<laughs>
Atma. Delirtmek istiyorum ya, bağıramıyorum artık. Yeter ya. Yeter abicim. Beni delirtmeye baş...
Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Kendin düştün. Kendin düştün. Kendin düştün, düştün, düştün. Sen. <laughs> Neyse bir daha gir.
Kanka keşke yazdım. Ban yazmadım yani. Ban yazsam ne olacak acaba?
Bir yaz. Ben kendi banımı çözerim ki.
Bak yeter artık. Ha kanka tamam ya, girmiyorum, anladın mı?
Baltamı kafanda kırdım.
Girmiyorum.
Bana
Anlamı kıtlığı mı var? Beni aşağıya atma diyorum sana. Kaç saattir diyorum bunu. Bir saat oldu ya.
düşünüyorum. Girsem bakarız o duruma.
Ben düşünürüm.
Bakarız.
Düşünürüm.
Bakarız.
Sen beni kendi dünyanda banlarken iyiydi kanka.
Benim banlayacağım. Banlasana. Banlayacağım diye attım. Banlamak.
Ya şurada crafting'de bir şey yapıyor.
<laughs>
Adam vuruyor. Vuruyor.
Abi çok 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 korkunçtu.
Tamam kanka. Ha buradaki hayvanlar nerede?
Sana ne? <laughs> Sana ne?
Aa buradaymış.
Kendinden bahsediyor galiba. Çocuk anlama kıtlığı da var. Var da. Yazık ya. Aşağı mı iniyor, yukarı mı çıkıyor? Uy! Ya bir T P'lenme be çocuk. Bir dakika ağız tadında eğlenek. Bir daha mı çıkacağım?
Şurada ağız tadıyla eğlenekmişmiş. İşte mış. Aa bak ağız tadı. Birincisi ağız tadı bak. Çok önemli. Çok önemli ağız tadı. Al sana ağız tadı. <laughs> Aa bug'ım var. İlk defa bug işi.
<laughs> Ya. Uh, ha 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 ha. Oha. Oha be.
Bak. Aynı dünyada yaşamak istemedim.
<laughs> Aynı dünyada yaşamak. Salak. E salak. Bak e salak elektronik salak demek. Öğrenin çocuklar.
Kronik salak demişmiş.
<laughs> Nerede lan bu?
Bebe. Balık balık.
<laughs>
Ben seni ölsen gebertirim ki.
E, sıkış, sıkıştın orada.
Harbiden de geberttim.
Aptal. Tek kelime yani harbi aptal.
Aptallar nasıl da? Hayır aptalım.
Saf aptal bulundu. Saf aptal bulundu.
Saf aptal bunlar.
<laughs>
Bak arkadaşlar bakın sabah. Tamam tamam. Tamam tamam.
Hayır ya düştüm ya.
<laughs> Çok aptal Safiye.
Tamam.
Safiye. Safiye. Aa sana şey.
Safiye.
Şş, duydum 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 duydum.
Ne o ne lan? Ay ya bir ışınlanma ama ya.
Ya ağla ağla ağla.
Ama bu yaptığın ayıp ya. Ayıp yaptın ya.
Ayıp yaptım ya.
Işınlanma ya.
Ayıp.
İstemiyorum. <laughs> Abi sen beni delirtirsin. Ama ışınlanma yeter ya. Yeter ışınlanma ya. Işınlanma. Işınlanma alsa dile bir fight atak be. Salak. E salak. E salak. Ya bir ışınlanma be çocuk ya. Allah'ın cezası ışınlanma ya. Haydar. <laughs> Haydar. Haydar ne alaka lan?
Kanka o zaman yapmayalım.
Yapacağız lan.
E?
Hayır. <laughs> Ya enayi bu çocuk, yemin ederim enayi.
Sen hani canım azı.
Bana ne? Umurumda değil. Dur bir dur. Abi bir dur ya. İki, üçüncü baltama geçiyorum. İki tane balta kapandı.
Üçüncü. Hayır.
<laughs> Üçüncü baltamı.
Kanka yapmıyorum ben savaşma başlığı.
Hayır.
Gelişmeye odaklanıyorum ben.
Üçüncü baltamı. Hayır gelsene be. <laughs> Dur iki dakika. Üçüncü baltama geçiyorum. <laughs>
Ya yapma şunu, yemin ederim yapma ya.
Üçüncü baltamı. Hayır.
Efendim baba. E ne yapayım, beni aşağı atıyor.
Hmm. Tamam. Kanka bir daha aşağı atarsa oynayamazmışız.
Ya. Bana ne ya?
Hay bir daha aşağı atarsa oynayamazmışız.
Ya aman ya.
Yeter. Uzun bozuluyor artık ya. Birazdan yemek yiyeceğiz.
Minecraft.
Ya. Bitmedi aman koyayım Minecraft'ımız. Vallahi bitmedi Minecraft.
Kanka
Dinliyorum canım arkadaşım.
ben kapatıyorum.
Neden?
Aşağı atmayın dedi babam.
Ne yapabilirim? Ağlama sen de o kadar.
Kanka beş dakikam kalmış. Al işte ya. Şaka mı yaptığımı sanıyorsun galiba. Al kanka beş dakika kalmış. Ben videoyu
Ne yaşıyor lan bu çocuk?
kapatıyorum. Arkadaşlar bu kadarlık yeter o zaman, benim beş dakikam kaldığı için kapatıyorum. Bu Yusuf yüzünden kapatıyorum. Ayrıca hadi
Arkadaşlar vallahi ben videoya devam edeceğim.
görüşürüz.
Benim kanalımda bu videonun uzun hali olacak.
Devam edeceksin. Etmeyeceksin kanka. Etmeyeceksin.
Evet edeceğim.
Etmeyeceksin.
Arkadaşlar bu benim kanalımda videonun uzun hali var. Ee, ziyaret etmeyi unutmayın lütfen. Mustafa'nın kanalı içinde görüşürüz. Mustafa şu anda kafayı yiyor arkadaşlar. Garip garip hareketlerde bulunmasından anladım.
Aşağıya kanka creeper patladı.
Ne?
Kazıyordum kanka. Birden creeper spam oldu.
<clears throat> Senin akli sıkıntıları mı var? Kazıyordum.
Altındaki blok gitti ya.
Kazıyordum bir anda creeper spam oldu. E, kazı. Eşyaları da gitti. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim ben en başında. Ee,
Kanka kapat videoyu. Kapat.
hayır ya.
Kapat. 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 Kapat.
Arkadaşlar size
Kanka bir daha aşağı atarsam yemin ederim bir yeminle bir daha girmeyeceğim ya.
bana. Arkadaşlar bu arada en başından söyleyeyim. Biz buradaki hayvanlar koca götlü inek <laughs> yüzünden düştüğü için <laughs> e, geri alacağız, haberiniz olsun. Öyle işte. O yüzden buraya şimdi inek yerini falan yapıyorum. Yapma be. Yarım kalbim var.
Bana ne?
Oha.
Asıl kendine sor.
<laughs> Abi. Creeper patlaması iyi olmadı. <laughs> Bu kadar salak bir insan hayatımda görmedim ben arkadaşlar. İkilik gibi.
Abi videoyu kapat kapat.
Hayır kap.
Ka Aa ben çıkıyorum.
İste İstediğin kadar öldürebilirsin beni, videoyu kapatmayacağım.
Kanka kapat.
Hayır ya.
E telif atarım.
Atamazsın.
Atarım kanka.
Atamazsın.
O zaman kapat.
Hayır. Şöyle gidiyor arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yusuf çekerse çeksin bana ne. Hadi bay bay.
Bana ne? Bana ne dedim işte. Arkadaşlar sıkıntı yok. Bunun çözümü bende de var. Sunucuyu kapatmış gider ayak ama sıkıntı yok. Çünkü sunucunun kontrollerini bana da vermişti bu çocuk. Şimdi oradan gidip bir daha açacağım. Siz de nasıl sunucuları her seferinde açtığımızı görürsünüz. Aternos yazıyoruz arkadaşlar. Enter yapıyoruz. Burada ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Yoksa ya bir video çektik mesela şurada arkadaşlarımla. Oynaya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Yusmus buna basıyoruz. Harbiden mi? Arkadaşlar ee, size şunu demek istiyorum bir de. Ee, bir daha Mustafa ile video gelmeyecek. Bu videomuz bu kadar olsun. Mustafa'nın kanalına gidip Mustafa'ya laf sokabilirsiniz. Ben bunu yayınlayacağım. Zaten izlerken fark edersiniz. E, o zaman görüşürüz. Laf sokun Mustafa. Bir şey deyin yani. Niye kapattın sunucuyu falan değil. Mustafa ile artık video gelir mi gelmez mi? Orası açıkçası benim vicdanıma kalmış. Bunu yorumlarda söyleyin. Ee, size de uyuyacağım. Teşekkürler. Görüşürüz.